Merhaba arkadaşlar, Ultra Hardcore serimize hoş geldiniz. Dayımla birlikte hayatta kalıyor. Dayıcım bu kaçıncı bölüm acaba? Sayamadım artık.
Dayınla birlikte mi? Hani nerede dayı?
Dayı, dayı aşağılarda bir yerde altın arıyor. Ben buralarda bir yerde altın arıyorum.
Aynen.
Fokusumuzu altına. Bak dayı, isim tagini görüyorum senin. Sen misin o koşturan?
Ben de görüyorum. Hı hı.
Tamam.
Bıraktığın gibiyim.
Abi en güzeli.
Altın arıyorduk.
Abi. Ben yirmide arıyorum. Acaba doğru mu yapıyorum?
Vallahi artık seviyenin bir önemi kalmadı. Bulalım.
Ya mağara bulsam daha iyi olacak. Bak buradan sesler artmaya başladı. Üstümde mi altımda mı o önemli. Sesler geliyor abi. Sesler arttı abi.
Aa, İskelet sesi mi?
Zombi, yarasa, su şu taraftan geliyor. Sanki mağarada şansımız daha fazla olabilir gibi geliyor bana. Aha buldum.
Buldun mu?
Dayı buldum. Yani altın değil ama mağarayı buldum.
Ha,
Su geliyor, su geliyor. Şurayı bir kapatayım da. Mağarayı buldum gibi.
güzel. Geleyim mi istersen? Beraber bakalım.
Abi risk alalım mı beraber yoksa ben bir kafamı çıkartayım abi.
Şimdi
Sen canın az ya.
şey mağarada çünkü tek başına gezersen sıkıntı olabilir.
Tamam işte bir kafamı çıkartabilirsem ne var ne yok diye. Mantıklı bir yer mi değil mi ona bakacağım.
Dur geliyorum.
Şu tarafta bir su var. Şu taraftan çıksak daha iyi olacak. Dur. Geliyor musun sen?
Geliyorum.
Suydan takip et gel. Hoppa lav var. Gel, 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 git, git.
Aman aman aman. <laughs> Himmet abi.
Bir taraf su, bir taraf lav. Gelme oğlum gelme, lav gelme. Heh. Şu taraftan çıkış bulsak dur abi.
Lav nasıldı burada peki?
Abi.
Üstten de mi geliyordu?
Tek blok. Abi şu taraf su ya. Şu taraftan açacağım.
Yalnız burada bayağı ses var. Hayırdır inşallah.
Abi içerisi dolu herhalde. Şuradan bir kafayı çıkarttım.
Şöyle yapalım Ali. Ha, şu su gitsin.
Hı. Abi üst komple su yalnız.
Öyle mi?
Aynen. Bir kafayı çıkartabilsem olacak o işte şuradan.
Dur dur şöyle yapalım Ali.
Dur.
Dur.
Tamam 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 koyma.
Ha.
Çıktım abi. Ama direkt zombinin yanına çıktım. Hoppa gelme gelme gelme.
Gel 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 gel.
Gelme. Abi burası çok kötü.
Gel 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 gel. Kaç.
Sıkıştım.
Aman.
Abi kapat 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 kapat.
Gel gel gel.
Kapat. Oh.
Aman çok canın gitti mi?
Abi. Yok abi. Üç canım gitti. Lakin oraya hiç gitmememiz lazım.
Yalnız orada büyücü falan da vardı sanki.
Abi oralar çok çılgın. Güzel bir yer ama çok çılgın.
Şöyle. Burası lav diyorsun.
Arı taraf lav abi. Abi içerisi komple su. Hareket etmesi çok zor. Hiç kazma o tarafı.
Şuradan
Gel şöyle yandan bir yol çıksak. Biraz yukarı doğru gidip.
şöyle yapalım.
Ne diyorsun?
Şuradan biraz mob farmlasak olur ya. Yay falan çıkar.
İşte o yüzden biraz yukarı doğru yol yapayım diyorum.
Bak şimdi. Şöyle yapacağım. Ama su var işte ya.
Dayı gel, dayı gel.
Dur.
Dayı gel, gel.
Yukarı mı çıkıyorsun?
Abi hafif yukarı çıkacağız. Onların üstüne doğru gelmeye çalışacağız. Gel. Mantıklı değil mi?
Tamam. Yalnız iskelet var, dikkat et.
Altımızda mı kaldılar?
Bence alttan girelim. Alttan girmek daha mantıklı.
Canavar başarısı avcımı kazandı. Abi burada gel işte.
Ali.
Işığı gördüm.
Ama buradan öldüremeyiz. Alttan ayaklarından falan öldürürüz.
Bir dakika, burası bizim zaten tünele geldi abi. Mantıksız oldu.
Öyle yapalım bence.
Öyle mi diyorsun? Bence ben, ben de şuradan yukarıdan geleyim o zaman.
Şey gibi hani.
Abi içerisi çok su dolu. Tamam mı?
Hı hı.
Bak şöyle çıkacağım.
Bak şurayı açarsak su gelecek.
Tamam çıktım abi ben.
Bak dur dur.
Ben çözdüm. Ben çözdüm, gel. Creeper'ı mırıpır'ı hepsi var.
Bak.
Çıkma sakın yukarı. Gel buraya.
Gel gel. Farm oldu burası, gel.
Creeper var ama.
Bir şey olmaz.
Su var diyorsun.
Suda zaten. Sen neredesin?
Üstündeyim. Creeper gelsene. Altın buldum.
Buldun da.
Çık gel abi, ters gelsen. Gel şu yukarı. Abi örümcek buldum, süper. İki tane de ip düştü, aşağı geldi. Aldın mı?
Aynen buraya geliyor. <laughs> Ben şeyi kurdum.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
Sistemi kurdum. İskelet var mı? İskelet yolla sen.
İskelet var. İskelet.
Yolla sen.
Yollayayım mı? Emin misin?
Yolla buraya. Hı hı.
Gel. İskelet gel, takip et beni. Buradayım.
Şunun üstü dolu mu acaba?
Hoppa! Creeper!
Baba.
Creeper girdi. Creeper'ı iskelet vuruyor.
Kaç kaç kaç.
Abi kaçıyorum. Patladı. Ve iskelet beni ateşliyor.
Abi orası sakat değil mi ya?
İskeleti sıkıştırdım abi şurada.
Abi gel gel sen buradan gel. Gelsene Ali.
Şu iskeleti bir vurayım. İndirdim aşağı.
Düştü mü bir şey?
Ok düştü abi.
Ok mu? Oo süper.
Bize ip lazım.
Altın nerede? İp var bende.
Altın şeyin içinde.
İki tane.
O ee, karşıda abi. Çıkmamız lazım yukarı. Abi ben orayı zorlayacağım ya. Orası mantıklıydı.
Gelsene sen, sen buraya baksana.
Sen neler düşürdün?
Buraya gel. Bak. Ben buraya sistem kurdum, <laughs> haberin yok.
Tamam abi süper. Ben oraya çekeyim işte yaratıkları.
Dur bir dakika. Şuradan bir yer yapsak.
Abi bende üç tane ok var.
Aynen gel gel Ali. Çözdüm ben olayı. Bak şimdi.
Altın var yalnız yukarıda. Çıkabilirsek.
Bak şuradan.
Hı.
Aman sana vurmayayım.
Aman. Yalnız benim de altın elmaya ihtiyacım olacak.
Şurada iskelet var.
Creeper patladı. Sana mı patladı o?
Nerede patladı? Yo.
Ee?
Ha is- iskeletle birbirine girdiler. Bak bak görüyor musun şurayı?
Hmm.
Bak şimdi.
İndir abi.
O su nereden geldi?
Buradan geldi abi.
Ka- Aman şurayı şurayı kapama da.
Kapadım. Tamam.
Aa, burası da kapanmış.
Tamam açarım abi orayı şimdi dur.
Dur ben şimdi Creeper'ı öldüreceğim. İskelet ö- Aman aman.
Aman aman aman.
Orayı kapat abi.
Kapattım.
Creeper gitti. Bir Creeper daha gitti. İskelet.
Abi sen orayı temizle o zaman, ben kendi üst yola geri dönüp şu altınları alıp geleyim.
Aman. Tek bloktan beni gördü ya.
Dayı valla şu Creeper'ın patladığı yer. Üstündeyim dayı. Oralar temiz mi? Enderman var abi. Lazım mı? Ve Cre- Enderman var abi.
Hiç lazım değil.
Hiç girmesek mi buraya?
Hiç lazım değil hem de.
Abi çok... Ve elinde blok var abi. Yok olmayacak da. Yani bloklu. Ve demir e, altınların orada duruyor. Altınların üstünde de bir tane creeper var. Ok atıyorlar.
Hı hı. Birbirlerine daldılar. Güzel.
Güzel. Sen ok düşer mi diye bakıyorsun.
Ok düşer mi diye bakıyorum aynen.
Abi düşse de ne yapacağız ki? Şey yok. Yay düşse de...
Bir de şey orayı temizleyip gold almamız lazım.
Abi Enderman burada. Enderman.
Acaba dalsam mı Enderman'e?
Aman yapma.
Bak Ender Pearl'ümüz olur.
Ne yapacaksın Ender Pearl?
He? Atarız abi.
<laughs> Atarız tutarız diyorsun.
Aynen.
<laughs>
Bak Enderman öldürme başarımı kazanmış oluruz. Şu kenara saklanıp yapsam mı?
Bu arada kemik var bende. İster misin?
Bende de var abi.
Ben şu iskeleti öldüreceğim ya. Öldürdüm.
Bir şey düştü mü?
Şey mi yapsak ya Ali?
Hı.
T N T mi yapsak? Barut var elimizde.
Kaç tane var sende? Abi sıkıştık buraya dayıcım. Sınır nerelerde acaba? Gerçi biz merkezdeyiz artık ya. Sınır bu kadar daralmayacaktır.
Aynen. İki tane ip var.
Sende iki tane mi?
Aha.
Ha doğru, demin şeyden düşen.
Dışarısı temizlendi herhalde değil mi?
Temizlendir de Enderman var.
E, bakmayız ona.
Ona korkuyorum. Creeper vardı şurada. Bir de ona bakayım. Hoppa, ok geliyor bir yerden.
Aman.
Nerede abi bu? Abi şu tarafı ben kapayacağım. Güvenli yol yapıyorum Egg Wars'taki gibi. Hoppa, bir ok, ok yedim abi.
Aman.
Abi ne taraftan atıyor bu?
Neredesin sen?
Yukarıdayım.
Hayda hiç kömür yok mu ya bende?
Abi nereden geliyor bu ok?
Dur bakayım.
Şurada mı? Evet, oradaymış. Geliyor abi aşağıdaki havuza doğru.
Gelsin. Ha gördüm tamam.
Hoppa! Düştü abi, öldü. Yalnız ben de gidiyorum.
Allah korkuyorum ya.
Abi Creeper var. Creeper geliyor suya. Öldü.
Dur dur dur. Gördüm ben onları da. Kazma yok bende.
İskelet geliyor.
Şuradan bir kazma yapayım.
Suya düştüler. Abi altını alacağız ama hiçbir faydası olmayacak ya.
Öldü mü onlar?
Hayır abi, suya düştüler.
Dur bir dakika. Ben öldüreceğim onları.
Geldiler mi suya doğru?
Şuradalar.
Abi Creeper'ı gördüm. Bir tane vurdum Creeper'a. Ne durumda? Oklar var, kemikler var.
Öldü iskelet.
Creeper'ı öldürdüm mü? Creeper burada hala.
Creeper'ı görmüyorum.
Öldü abi Creeper. Abi ben giriyorum artık. Yeter.
Ee, iki tane okumuz oldu ama yayımız yok.
Abi burada lav var, dikkatli gel.
Abi şurada Creeper'la iskelet var.
Suyun içinde mi?
Evet.
Abi sen yukarıdan benim yoluma gel istiyorsan dayı.
Ben burada güvenliği sağladım. Gel.
Dur dur.
Oğlum gel. Ne inat etti herif.
Gel. Şu iskeleti öldüreceğim ben ya.
Şunu da açayım.
Uyuz oldum ya.
Şurayı da bir güvenliğe alayım. Etraf çok karanlık. Tamam, burası güvenli. Ok geliyor.
Görüyorum ya. Vuruyorum ben onu.
Bana geliyor, bana. Ölüyorum.
Nasıl? Aman.
Abi iki kalbim kaldı, görmüyor musun?
Abi sen neredesin?
Abi ben yukarıda şey yapıyorum. Altınları topluyorum, geliyorum abi içeri.
Şu, ölmek üzere de.
Abi iki kalbim kaldı. Bana altın elma şart.
Kaç tane var altın?
Beş.
Aman.
Şey aman iki kalbim var abi. Ben beş altın aldım. Neredesin? Fırın.
Beş mi?
Abi beş tane altın.
Heh, rahatladım mı?
Creeper patladı.
Rahatladım Creeper.
Aman dayıcım sakin.
Burası burası boşaldı herhalde ya Ali.
Abi ben çıktım oraya. Temizledim orayı. Altınları da aldım. Lakin çok cana mal oldu. Dayıcım elma getir, elma.
Bu arada Jadmaga'nın da canı azalmış baya.
Abi benim iki kalp. Görüyor musun bilmiyorum ama.
Dur dolduracağız seninkini şimdi.
Abi ee, altın elmayla çok dolmuyor yalnız. Değil mi?
Bir tane elma kaldı.
Eyvah eyvah.
Bir tane, e, üç tane de altınımız var.
Abi biz bayağı G G olduk yani.
Dur dur. Buluruz daha ya. Moral bozmak yok.
Abi ne kadar az dolduruyor ya. Emiş nedir Allah rızası için? Emiş gücü nedir yani? Altın avına devam mı?
Hı hı.
Başka çare yok diyor. Zaten ama bir elma kaldı.
Bir elma kaldı. Onu da yersin.
Yok abi.
Aynı.
Sen ya artık.
Yok. Olur mu? Senin canın az. Aynı olalım. Hemen hemen eşit zaten serverdaki. Aha, Yasin canı artıyor bu arada galiba.
Bakayım.
Yok.
Yok.
Üç buçuk kaybı kalmış.
Aynen.
Yavaş yavaş bu bölümün de sonu geliyor dayıcım. Haberin olsun.
Geliyor ve artık son bölümler burada her şey ortaya çıkacak yavaş yavaş.
Son bölümler. Sınır peki nerelerde? Gerçi biz sınırı göremiyoruz dediğin gibi.
Sen niye? Ha, altın elma yedin.
Hı hı. Demir buldum.
C- cadı sesi geliyor yalnız.
Vallahi. Hiç mağaraya çıkmasa mıydık acaba?
Hem de buraya çok yakın.
Eyvah eyvah. Oha.
Niye gülüyor millet?
Birbirlerini mi gördüler acaba?
Karşılaştılar mı yoksa? Eyvah eyvah. Vallahi arkadaşlar iyice heyecan arttı.
Heyecan arttı. Bir şey diyeceğim diyor bak.
<laughs>
<laughs> Yasin'i sıkıştırdılar galiba.
Aynen.
Jadmaga Team yazıyor bak. Bak gördün mü? Report Jadmaga.
C T R L artı R.
He.
<laughs> Ali burada cümbüş var ya.
Abi orası, abi orası çok çılgın ya.
Aşırı ses geliyor.
Ne diyorsun? De abi canımız kalmıyor ya. Ok çok fazla götürüyor. Aha cadı sesi duyuyorum.
Bayağı dibimden geliyor yani.
Aynen. Dikkatli çık. Abi.
Lapis buldum. İster misin?
Abi istemem. Bana kömür lazım şu anda. Biraz kömür toplayayım. Şeyim kalmadı. Torç yapayım azıcık. Arkadaş burası ne kadar gürültülü.
Hayır. Gürültülü de nereden geldiği de belli değil. <laughs>
Yaz.
Aha.
Aynen Yasin tuzak muzak yapmasın buralara bak.
Abi olabilir.
<laughs>
Yalnız biz uzaklaşıyoruz galiba merkezden, bakayım. Aynen uzaklaşıyoruz abi. Birazdan kazma sınırı vuracak. Yok, burada da bir şey yok.
Şey herhalde bu arada son sınır gelmiştir artık.
O kaça geliyordu onu bulmak lazım. Abi Yasin'in üç buçuk kalbi var. Dayı dayı. Kaçıncı seviyedeyiz?
Vay. Heyecandan
yirmi üç. Biraz aşağı mı insek acaba altın için?
yirmi üçte miyiz biz?
Evet.
Bunlar bize on birde arıyor olabilirler aşağıda.
O, olabilirler abi. Bence kimse kimseyi aramıyordur ya.
Emin misin?
Vallahi bilmiyorum. Hoppa.
Evet.
Kadim Wars'un arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanallara abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.